Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili boğa burçları, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir efendim. Sizler için ilk kez çekiyorum bu falı. Kül falı çekiyorum sevgili arkadaşlarım. Kül falı efendim, aşk hayatı, iş hayatı, sağlık durumunuzu yazdım kağıda. Ev, araba, arsa durumları, dileklerinizi kağıtlara yazdım. Duayı yaptım, okumayı yaptım. Onları yaktım efendim. Yaktım ki onların küllerinden size fal açılımı yapacağım sevgili boğa burçları. İlk kez çekiyorum kül falını kanalımda. Efendim tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizleri mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz, yer ayırtabilirsiniz. Kafasında tek sorusu olanlar, tarottan tek soru kırk T L sevgili arkadaşlarım. Kafanızdaki o deli sorudan kurtuluyorsunuz. Hemen bana WhatsApp'tan yazın sevgili arkadaşlarım. kırk T L'yi yatırıyorsunuz. Kafanızı kurcalayan o deli sorudan kurtuluyorsunuz. Detaylı bir şekilde cevabını alacaksınız sevgili arkadaşlarım. Detaylı şekilde cevabını alarak kafanızdaki sorudan kurtuluyorsunuz. Tek soru kırk T L efendim tarottan. Kafasında tek sorusu olanlar sizleri efendim WhatsApp'a davet ediyorum. Şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım sevgili efendim boğa burçları, toprak grupları efendim, toprak grupları. Sizin de yüzde elliniz, yüzde ellinizin karamsar görüyorum efendim. Biraz siyah bir yüze sahipsiniz. En azından şu dönem içerisinde biraz gökyüzü olayları sizi etkilemiş olabilir sevgili boğalar. Bundan dolayı bir karanlık yüzünüz oluşmuş yüzde ellinizin, tabii ki hepinize söylemiyorum. Yüzde yüz değil de yüzde ellinizde efendim hem beyaz maske var yüzünüzde efendim, hem siyah maske oluşmuş sevgili boğaların. Biraz kararsızlar efendim, biraz dengesizlikleri tutmuş açıkçası. Bundan dolayı da ne yapacaklarını bilemez bir vaziyetteler açıkçası. Bazı efendim boğa burçları ne yöne gideceklerini bilmiyorlar, neler yapacaklarını bilmiyorlar. Aslında birçok istekleri var. Ev, araba, arsa gibi istekleri var, mücadeleleri var, mücadele veriyorlar bir şeylere kavuşabilmek için veya bozuk giden Düzeni düzeltmek için bayağı bir mücadele veren boğa burçları var efendim. Ama biraz sabırlı olmanız lazım. Sizin biraz daha mücadeleye devam etmeniz lazım efendim. Sizin biraz altı yedi ay gibi bir zaman veriyor açıkçası. altı yedi ay sonrasında feraha doğru gideceğinizi görüyorum sizin. E, ikilemde kalan, kararsız olan boğa burçları. Aşk hayatınıza gelindiğinde aile içi sıkıntı görüyorum efendim. Evlilerde özellikle aile içi sıkıntılar baş göstermiş. Çoluğunuzla çocuğunuzla biraz sıkıntı almışsınız açıkçası, hane içi sıkıntı almışsınız. Düzelmeniz bir üç ayı bulacak gibi görülüyor açıkçası. Birazcık uzun vadeye veriyor açıkçası aile içi sıkıntı. üç ay sonrasında aile eşrafınızda efendim, ailenizde, yuvanızda enerji yükselmesi meydana gelecek. Çünkü gökyüzü olaylarından siz de etkilenmişsiniz. Sevgili evli olan boğa burçları sizi etkilemişler. Bundan dolayı da tabii ki bu durum, bunun negatifliği sizin efendim aileye yansımış, ocağınıza yansımış durumda. Bir üç ay sabırlı olmanız lazım. Ailede enerji yükselişe gidecek. Küslerinizde bolca barışlar çıkmış. Anlaşırsınız veya anlaşamazsınız. Küslerinizde bolca barışlar çıkmış sevgili boğa burçları. Sağlığınıza gelince sağlığınız biraz inişli çıkışlı veriyor efendim. Biraz inişli çıkışlı veriyor sağlığınız. Bazıları efendim bel rahatsızlığı var, bazılarının göz rahatsızlığı var, bazılarının çakra rahatsızlığı var, kemik rahatsızlıkları olanlar var sevgili efendim boğa burçlarında. Bunlara karşı da sağlığınıza son derece dikkat edin efendim. Gökyüzü olayları sizin enerjinizi etkiliyor. Dolayısıyla bu da vücudunuza yansıyor. Vücudunuza yansıdığı takdirde de vücudunuzda kırık dökük bir hale alıyor efendim. Bu da size e, negatif olarak dönüş yapmış oluyor sağlığınız. Sağlığınız fena değil, biraz inişli çıkışlı veriyor ama sağlığınız iyi durumda. İsteklerinize kavuşacaksınız. Biraz sabırlı olmanız lazım ama üç ay ama altı ay gibi bir sabır sizi bekliyor sevgili boğa burçları. Sabırla ilerleyeceksiniz. Tek başına mücadele veren boğaları görüyorum efendim. Tek başına mücadele veriyorlar. Ev alalım, araba alalım, arsa alalım diye, malımız mülkümüz olsun diye tek başına mücadele veren efendim iki büklüm şekilde çıkmış sevgili boğa burçları var. Tabii ki emeğinin karşılığını alacaksın sevgili boğa ama şimdi değil, biraz zamana ihtiyacın var efendim. Biraz zaman, zaman lazım size sevgili boğa burçları.
Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Tarot'tan tek soru kırk T L sevgili arkadaşlarım. Kafanızdaki sorudan kurtulun derim sizlere. Hemen sizleri WhatsApp'a davet ediyorum. WhatsApp'tan bana yazın sevgili arkadaşlarım. Efendim Tarot'tan tek soru kırk T L, kırk T L'yi ödeyerekten kafanızdaki sorudan kurtulacaksınız sevgili boğa burçları. Evet efendim, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.